Tamam mı?
Başladım.
Ha, merhaba arkadaşlar. Burası e, Menarat Spartel dedikleri yer. E, yani Tanca'da. İşte Atlas Okyanusu ve e, Bahr-ı Mutavassıt yani Akdeniz'in birleştiği yer. Karşı taraf şöyle geçelim. Yani, e, karşı taraf İspanya. Burası tam e, Tanca. Biraz sonra belki de şey yaparız da şu e, ilk dönemlerden itibaren ticaretin ve e, çatışmaların falan merkezi olmuş yani ticareti, ekonomik çatışmaların bir nevi e, Avrupa'nın Hong Kong'u gibi yani. E, do- dolayısıyla buraya Tingis herhalde o Venedikliler şey Kartacalılar Tingis ismini vermişler. Romalılardan beri son derece önemli. Gerçi Atina e, e, ta, he, he, tamam Atina tanrısının Atlas'ın kızı olduğu falan da söyleniyor ama Tingis Liman daha makul gibi geliyor bura.
Atlas Okyanusu'na doğru bakalım.
Romalılardan itibaren oldukça önemli bir ekonomi ticaret merkezi oluyor. Daha sonra Vandallar niye çatışma merkezi? İşte bundan dolayı İspanya, İngiltere, Fransa ve İtalya arasında burası özerk bölge olarak kabul edilmiş, bir nevi Hong Kong gibi. Hemen karşısı. Daha önce biz oraya da gittik. O zaman da dua ettiydik değil mi?
Gittik, evet, oradan da bu tarafa bakmıştık, evet.
Evet, evet, nasip olmuştu. Şimdi burayı da gördük. Arkadaşlar şu tarafları da şöyle alalım Meryem. Ondan sonra versen bana.
Şöyle şöyle.
Ver. Ee, ondan sonra dolayısıyla bura bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz elli altı arasında uluslararası alan olarak kabul edilmiş. Ee, ve e, bin dokuz yüz elli altıda da Fas'ın kontrolüne verilmiş. Evet. Tabii burası işte biraz sonra göreceğiz İbn Battuta'nın da merkezi. E, Tanca. Bütün ünlüler, işte benim için önemli olan e, George Orwell de burada e, şey yapmış. E, yaşamış bir süre. İşte Coelho, e, Simyacı, işte önemli olan da buralardan yaşamış. Birçok da filmi falan şey var ama İbn Battuta orada ayrıntılı bilgi veririz.
Tam karşıda şey var Mevlüt Hocam.
Ne?
Zoom yapabilirsen tam karşıda İspanya var.
Tam onu bilmiyorum ki, zoom yapmaya gerek var mı?
Gerek yok.
Tamam, versen.
Tamam.
Şöyle gezelim. Heh, bu da Meryem Hanım, kameramanımız <laughs> beraberce, yoldaşım Canı. Şurası Spartel, Spartel. Hadi.
Ahmet Hocam, el kaldır. <laughs> Yok. El kaldır diyorum. Seni de çekeyim. Evet, Atlas Okyanusu. Karşı İspanya. O iki yüz dinarın dirhemin arkasında buradaki simge varmış. Evet, şimdi eski <laughs> eski Medine'ye gideceğiz inşallah. İbn Battuta'nın merkezine.